Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisikleti e, sürerken sizi çekeceğim.
Bisiklette bazı hareketler yapacak Rüzgar Umut size.
İlk önce normal başlayayım mı?
Miraç.
İlk önce normal başlayayım mı anne?
Yap bakalım, tamam. Nasıl istersen öyle yap.
Normal başlayayım.
Biz seni izliyoruz.
İlk önce normal başlayacağım.
Şu tutağa bak, kendini açmış.
Arkadaşlar. Çe-
Anne şarkı. Anne şarkı.
<laughs> Rüzgar Umut sizlere şekil şükül yapıyor arkadaşlar.
Anne top düşüyordu. Top, top attım ben de.
<laughs> Ödü koptu.
Var.
Arkadaşlar e, Rüzgar hareketlerini düşünüyor. Düşün bakalım çocuğum.
Ee, bir tane var.
Hadi bakalım.
İkinci de var.
Yap, arkadaşların görsün seni.
Üçüncü. Tamam, okey.
Bisikleti de böyle boncuklarla boncuklarla süsledi. Yap Rüzgar. Wow. <laughs> Başka hareketlerin var mı? Hadi yap. Yap da görsünler.
Bekle.
<laughs>
Bitti. Dermiş.
Haydi bitir Miraç.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.